Ecem, günaydın, kolay gelsin.
Pelin Koç, günaydın. Bugün oldukça kritik bir zirveye ev sahipliği yapıyor İstanbul. Türkiye'nin diplomatik çabalarının sonuç verdiğini aktarabiliriz. Senin de ifade ettiğin gibi Türkiye bu sürecin, tahıl krizinin çözümünde ana aktör oldu. Ve Nisan ayı başından bu yana Birleşmiş Milletler'le koordine bir şekilde çalışmalar yürütülüyor. Nisan ayı başında Birleşmiş Milletler Genel Sekreterinin startını verdiği bu çalışmalar için aslında öncelikli olarak Türkiye'ye gelmişti Genel Sekreter Guterres. Bunun akabinde Moskova ve Kiev ziyaretleri takip etmişti. Her ziyaretinin ardından Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'la iletişime geçmişti Guterres ve Türkiye'den habersiz herhangi bir süreç koordine edilmemişti, yürütülmemişti. İşte bu noktada Türkiye'nin tamamen devrede olduğunun altını çizmekle birlikte Türkiye'nin 13 Temmuz'da işte diplomatik çalışmalarının ilk sonuçlarını, ilk meyvelerini topladığını gördük. 13 Temmuz'da Türkiye, Birleşmiş Milletler ve Ukrayna ve bunun beraberinde Rusya Savunma Bakanlık heyetlerinin Türkiye'de, İstanbul'da bir araya geldiğini hatırlatalım. Ve 13 Temmuz'daki bu söz konusu İstanbul zirvesinin ardından da Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan İran'ın başkenti Tahran'a gitmişti. Tahran'da Rus mevkidaşı Rusya Devlet Başkanı Vladimir Putin'le bir araya gelmişti Erdoğan ve işte Erdoğan ve Putin'in yaklaşık bir saatlik o görüşmesinde ana gündemi tahıl krizi oluşturmuştu ve bu tahıl krizinin çözümü noktasında hangi adımlar atılacak? İşte bugün imzalanacak o anlaşmanın detayları da o kritik görüşmede ele alınmıştı. Peki bugünkü görüşmeden ne çıkacak? Görüşmede hangi konular, hangi başlıklar temelde ele alınacak? Tahıl krizinin çözümü noktasında bir anlaşmaya varılacak, anlaşma imzalanacak ve toplantının açılışında Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, Birleşmiş Milletler Genel Sekreteri bulunacak ve anlaşma töreninde de şunu ifade edelim. Milli Savunma Bakanı Hulusi Akar, beraberinde Rusya Savunma Bakanı ve Ukrayna Ulaştırma Bakanı'nın imzacılar arasında olacağının altını çizelim. Bu önemli katılımın ardından da yeniden ikinci tur görüşmelere geçilecek ve ikinci tur görüşmelerin ise aslında ilk toplantıda <clears throat> yer alan görüşmeciler tarafından, yani Savunma Bakanlık teknik heyetleri tarafından yapılacağının altını çizelim. Dediğimiz gibi aslında Ukrayna'nın önemini aktarmakta fayda var bu bağlamda. Ukrayna Avrupa'nın ekmek sepeti olarak nitelendiriliyor ve dünyada 5. tahıl ihracatçısı. Bu bağlamda da işte Ukrayna tahılının önemi devreye giriyor. Ukrayna limanlarında bekleyen tahılların son durumunu aktarmak için haritamıza dönmek istiyorum. Bu bağlamda da aslında Ukrayna'da özellikle neden Odessa limanı oldukça kilit noktalardan biri? Çünkü savaşın başından bu yana, yani yaklaşık 5 ay öncesinden bu yana başlangıçta Mariupol, ülkenin güneyinde ve Azak Denizi'ne bağlanan o kritik liman, tahılların da taşındığı kritik limanlardan biriydi ve sanayi kenti olması dolayısıyla da oldukça kritik önemdeydi ve Mariupol'ü kaybetmişti Ukrayna tarafı. Diğer yandan Herson savaşa karşı dirense de, işgale karşı dirense de Herson'da düşen topraklardan biri olmuştu ve Mikolayiv de elden gitmişti. Ukrayna'nın kaybettiği topraklar arasındaydı. İşte son kale, Ukrayna'nın Karadeniz'e açılan son kalesi Herson. İşte Herson'un ardından Odessa. Odessa'ya dikkat çekecek olursak şimdi Odessa'nın önemi neden önemli? Şimdi o son kalan toprak dedik, Karadeniz'e açılan son liman dedik. Bu bağlamda da Odessa'nın öneminin altını çizmekte fayda var ve Odessa dediğimiz zaman da Ukrayna güvenlik endişeleri sebebiyle bu tahılın aslında özellikle beklemesinden yana tavır koyuyor. 22 milyon ton tahılın Odessa'da silolarda beklediğini biliyoruz. Yaklaşık 5 aydır da bu bağlamda adım atılamadığını, işte anlaşma kapsamında Odessa kritik noktalardan olacak. Diğer haritamıza geçecek olursak aslında detayları aktaralım. Mayınlar nasıl taşınacak bunu aktarmış olalım. <clears throat> Özellikle Odessa'dan bahsettik. Odessa limanlarında mayınların konuşlandığı noktalar var ve bu noktalardan taşınması için aslında Türkiye'ye büyük rol düşecek. Az evvel de ifade ettiğimiz gibi aslında Deniz Kuvvetleri Komutanlığı'na ve ona bağlı olan bir birim Mayın Filo Komutanlığı'na, buradan teknik heyetlere büyük iş düşüyor. Tahılların koordineli bir şekilde taşınması için iki koridor mu, üç koridor mu ya da bir koridor mu kurulacak? İşte hızlandırılması için iki veya üç koridor üzerine durulduğu planlar arasında. Ancak bir koridor olursa biraz daha savaş, biraz daha süreç yavaş ilerlemiş olacak. İşte tam bu noktadan Odessa limanlarından yola çıkması beklenen mayınların temizliği için Türkiye'ye büyük rol düşecek ve Tuna Nehri yönünden de temizlikler başlamış olacak. Bugünkü anlaşmayla birlikte de start verilmiş olacak. Dediğimiz gibi <clears throat> henüz aslında anlaşmanın koşulları belirlenmiş değil. Akşam saatlerinde saatler 16.30'u gösterdiğinde Odessa limanlarında bekleyen 22 milyon ton tahıl ve yeni hasat edilecek olan tahılların tahliyesi için işte bugün kritik gün. Bugün akşam saatlerinde saatler 16.30'u gösterdiğinde Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan ve Birleşmiş Milletler Genel Sekreteri Antonio Guterres'in de katılacağı o kritik toplantıda Ukrayna tarafından Ulaştırma Bakanı ve Rusya tarafından da Savunma Bakanı imzacılar arasında olacak. İşte o kritik anlaşmada Türkiye'de yer alıyor olacak. Bunun altını çizelim, bir tarih yazılıyor. Türkiye gıda krizinin çözümü noktasında En kritik anlaşma imza atıyor. Hem Avrupa'nın ekmek sepeti dolmuş olacak hem de Afrika'da gıda kriziyle boğuşan Afrika halkına bu yardımlar, tahıllar ulaştırılmış olacak. Türkiye İstanbul Komuta Merkezi olacak. Bu bağlamda da atılacak adımlar da bugün anlaşmayla birlikte start verilecek diyelim ve sözü tekrardan size bırakalım.
Teşekkür ediyoruz Ecem.